Koruyucu aile olmaya 2 yıl önce karar verdik. Eşimle birlikte aldığımız bir karardı. Daha sonra süreç başladı. Başvurumuzu yaptık. Çok güzel bir süreç geçti. Gerçekleşti. Çocuğumuza kavuşabildik. Kurum olarak çok profesyonel herkes, çok güzel bir süreçten geçtiğimizi düşünüyoruz. Çok mutluyuz. Tarif olacak, yani tarif edilebilecek bir şey bulamıyorum. Yani farklı bir duygu. Günümüz çok güzel geçiyor. Oğlumuz eve geldikten sonra her şeyimiz değişti, hayatımız değişti. Önceliklerimiz değişti, her şeyimiz. Adımız koruyucu aile olabilir ama biz aileyiz. Aile olduğumuzu öğrendik. Bunu yaşadık. Mutluyuz. Tarifsiz duygular diyebilirim. O ilk gün değişik bir gündü. Mutlu, karışık duygular içindeydik. Aras yanımıza geldi. Koşarak. Omzumda 30 saniye falan yattığını hatırlıyorum ilk buluşmamızda Aras'la. Omzumda kaldı, böyle yattı. Sarıldı, öptü. Biz onu öptük. Hep birlikteymişiz gibi oldu her şey. Yani tarifsiz, çok güzeldi. Devamı da zaten 4-5 görüşme sonrasında Aras evimize geldi. Oğlumuz oldu. Çok şükür. Yani kalpten ben mesela Aras'la ilk tanıştığımda da hani onu kalbimdeydi yani. Vardı, hep burada hissettim. Annelik böyle bir şey olsa gerek. Yani ömrümün olduğu kadar da Aras bizim oğlumuz. Çok seviyoruz. Bu kadar.
Hadi lütfen bir tanem hadi.
İşte bu.
Zor bir çocuk demişlerdi. Ama zor bir çocuk değil. Erkek olduğu için belki falan zor bir çocuk değil. Çok iyi anlaştık. Yani laf olsun diye de söylemiyorum. Çok iyi anlaştık.